Kız bunları düzelteyim dedim. İçinden de bu benim saç şeyim çıktı. Şöyle saçım da bayağı bir kuruydu. İyi oldu. Şöyle fıskır fıskır fıskır. Fıskır fıskır. Fıskır fıskır. Arkadaşlar bunları ben aldım ya ama bunları ben böyle tatil yerlerine tabii ki <laughs> götürmeyeceğim. Yani diyelim ki annemle eğer ki Türkiye'ye gidersem, hani nasip olursa orada çarşıya çıktığımda böyle birkaç tane elime bir şeyler almak istiyorum. Orada tanımadığım kişilere vermek istiyorum. Ve düşündüm ki aslında şunların içine koysam mı? Ama bilmiyorum ya, buranın içine de olmayacak gibi. Dedim ki en iyisi şey yapayım. En çok da bunun için şey yaptım. Bakın dedim ki buna leke falan olmasın dedim. Ama zaten torbanın içine koymuşum. Bunu da kadına veririm. Giyer böyle güzelce. Kumaşı da çok rahat arkadaşlar. Vallahi neler almışım acaba? Şöyle çocuk şeyleri almışım. Burada ayakkabılar var çocuklar için. Bunlar yine çocuklar için. En çok da çocuklar için almışım. Şöyle bir şey bile almışım dedim. Hani genç bir tane kıza veririm. Şöyle saçını yıkarkene. Şöyle bakın bebek şeyleri, çorapları. Ondan sonra şöyle dedim genç bir tane kıza, küçük bir kıza şöyle üst taraf almışım. Yani almışım da almışım. Kime denk gelirse, hatta bileklik bile var içinde, şurada bileklik var. Ondan sonra şöyle bez almışım. Şöyle çoraplar almışım arkadaşlar. Şöyle çanta almışım. Tarak almışım. Yine şöyle çoraplar almışım. Hep bunları böyle indirimden görüp aldım. O da kimin sayesinde arkadaşlar? İndirimleri bana şey alıştırdı. Arkadaşım Semra alıştırdı. Onu da bekliyorum kız. Neredesin? Gel artık. Türkiye'de o. Şöyle bakın. Şuna bakın ne kadar güzel ayakkabı. Çocuk ayakkabısı. Hani giyer. Hani hayrımıza gerçekten iyi olur. Ve iyi oldu burayı böyle boşalttım çünkü dağılmış arkadaşlar. Ellemediğim halde dağılmış nedense. Şöyle çoraplar yine şöyle şunlar. Şimdi ben bunları böyle güzelce yine katlayayım koyayım. Bunun içine koyacaktım. Bunları bana Semra aldı. Ama yok ya, o kalsın. İçine koymayayım. Şöyle katlayayım güzelce. Bunun içine koyayım yine. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Yemek ne yapacaksınız? Ben hiç bilmiyorum bugün yemek ne yapacağımı.
Hiç bilmiyorum. Allah inşallah yine Türkiye'ye gitmeye nasip eder. Bu ara biz çok kararsız kaldık. Gitsek mi, gitmesek mi? Ondan sonra dedik, vazgeçtik sonradan. Arkadaşlar, ben var ya, diyelim ki mesela diyelim ki ben Türkiye'ye gidiyorum, değil mi? Veyahut da Türkiye'den geri geliyorum. Vedalaşmaları hiç sevmiyorum. Hiç hani geliyorlar ya, ay diyorlar ya işte Allah'a ısmarladık. Güle güle git, güle güle gel falan filan. Öyle vedalaşmaları var ya, hiç sevmiyorum. Böyle içime bir şey basıyor. Böyle bir afakan gibi bir şey basıyor yani. Bir şey basıyor içime. Hiç sevmiyorum. Yani bir gün önceden <clears throat> telefonla söylenecek. Söylemek isteyen güle güle git, güle güle gel, bu kadar. Bilmiyorum, çok tuhaf huylarım var arkadaşlar. Gerçekten çok tuhaf huylarım var. Sürprizleri sevmiyorum. Gerçekten sürpriz şeyleri sevmiyorum. Hani mesela birisi sürpriz yapıyor. Hiç sevmiyorum. Hiç hoşlanmam sürprizlerden. Yani öyle şeylerden hoşlanmıyorum arkadaşlar. Yani böyle vedalaşmayı, sürprizleri, öyle şeyleri sevmiyorum. Ha, böyle güzelce düzelttim. Şunu da şunun içine koyayım yine, torbanın içine. İyi oldu. Ay koyamadım kız, elim de kırık. Yani. <clears throat> Bugün yemek hiç bilmiyorum. Acaba dedim ki ben yapmazsam siz yaparsınız. Bir şey mi yapsam? Onu da yapmak için internete bakmam lazım. O yüzden bilmiyorum arkadaşlar ne yapayım. Bir şey yapsam. Şimdi internete bakmam lazım. Hamuruna ne geliyor, ondan sonra şeyine ne geliyor. Kıymayı kavuracağım mı, kavurmayacağım mı falan filan. Aslında böyle şeyleri çok annem yapıyor. Yaparken de yanında oluyorum. Dikkat ettiklerim o kadar çok varmış ki ama dikkat etmediklerim o kadar çok da varmış yani. Bilmiyorum, bakalım planda ne var ne yok. Havalar da aslında çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Allah'ım yarabbim inşallah bana böyle bir tane bir bahçeli ev nasip etsin de o bahçemde böyle oturmak nasip etsin isteyen herkese arkadaşlar. Ama gerçekten de evler çok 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 pahalı. Ne bileyim, hayırlısı olsun artık. Şunları da şeyden aldım, almayacağım diyorum, almayacağım diyorum. Kızlar var ya, gerçekten bu huyumdan da geçemiyorum yani. Önceden ben bir ara böyle şey alışveriş yapardım.
Hani giyiyorum giymiyorum fark etmez. Ondan sonra dedim ki şey yapayım, ausmisten yapayım. Hani ausmisten yapayım yani şey yapayım. Ne derler, ayırayım falan filan giymediklerimi falan filan böyle. Bir baktım ki arkadaşlar bütün kıyafetlerimde etiket, giymiyorum. Giymiyorum. Bir kere bile giymemişim. Bütün kıyafetlerimde etiket vardı yani. O etiketlerle beraber ya birine verdim ya işte gittim hani attım yani. Odur budur aslında bir şeyler alırken ben konuşuyorum. Alışveriş yaparken sen bana lazım mısın, seni alayım mı almayayım mı diye. Ama bu ara yine bir boşluğuma düşüyorum. Yine böyle lazım olmayan şeyleri de alıyorum gibi geldi bana. Bunlar da aslında güzel. Bu böyle mesela çanta şuraları kenarlarına bir şey koyabilirsin. Şurası da fermanlı. Buraya bir şey koyabilirsin. İçi de geniş yani. Dedim alışveriş çantası olur. Şu da mesela dedim böyle yok mu bundan? Var. Bundan da var. DM'e falan hani böyle DM falan gittiğimde DM'deki alışverişi dedim bunun içine koyarım. Böyle aldım. O kadar o kadar alıyorum alıyorum arkadaşlar çantaları. Semra'yla <laughs> alışverişe gidiyoruz. Semra'ya diyorum ki kız çanta var mı? Bana var ya var ya ağzına geleni söylüyor. Kız senin kaç tane çantan var niye getirmiyorsun falan filan diye. Kız diyorum unutuyorum unutuyorum. Bir de bazen öyle oluyor ki aslında ben normalde her zaman aynı çantayı kullanıyorum. Ama bazen de hep o kıza denk geliyor. Aynı çantayı kullanmamış oluyorum. Başka çantayı kullanmış oluyorum. Onun içinde de bunlar olmuyor yani. Şu saçlarım var ya. Gerçekten bu saçlarımdan artık nefret etmeye başlıyorum. Kurudu. Ondan sonra uzun zamandır böyle düzleştirmiyorum. Hani ne yapacağımı da bilmiyorum. Ay illaki şu keküllerimi bırakacağım illaki yani. Vallahi düşündüm düşündüm ne yapayım ne yapayım. Dedim ki fazla düşünme. Şöyle soğuk içecek iç. Ondan sonra elbet bir şey yaparım birazdan. Ama hiç bilmiyorum ne yapacağımı. Şöyle canım soğuk içecek istedi. Şunu içeyim. Ondan sonra bir şeyler yaparız elbet. Valla bana gına geliyor. Gerçekten gına geliyor bak. Yani böyle yemek yapma.
Yemek yapmaktan bana gına geldi. Arkadaşlar ben ne yaptım? Hemencik gittim alışveriş yaptım. Gerçi alışveriş yapmayacaktım arkadaşlar. Ama pirilim kalmamıştı. Çünkü geçen yapmıştım alışveriş. Piril unutmuşum. Dedim böyle piril almaya gideyim. Piril aldım. Ondan sonra işte şurada havuç aldım. Şurada katyesler aldım. Bunlar arada iyi oluyor yani, böyle iyi oluyor arada. Ondan sonra burada yine var. Şurada protein çikolataları aldım. Şurada. Ondan sonra şurada peynir aldım. Domates aldım. Şöyle şampuanlar aldım. Ve salatalık aldım. Şöyle şunu da aldım. Dedim belki bugün bunu yaparız. Ay arkadaşlar şimdi işte bahçede olacaktı. Grill olacaktı. Grillin üstüne at. Değil mi? Yanına da bir şeyler yap. Çatır çutur işte ye. Yani şunları aldım. Ve gerçekten mendil yoktu arkadaşlar. Mendil almaya gittim. Bu ara bazen grip oluyorum. Yani şunları aldım geldim. Şimdi ben bunları güzelce yerleştireyim. Ondan sonra bakalım yemeklere başlarız artık.
İlk önce salata yapacağım. Ama yağını tuzunu koymayacağım. Ondan sonra yemeklere başlayacağım. İnşallah kötü olmamıştır. 2-3 gün kalsın kötü oluyorlar ya. Gerçekten inşallah kötü olmamıştır. Hemen bakayım. Bunu şuradan alayım. İçi önemli. Evet, bir şey olmamış. Şunları alalım. Şunları kaldırayım. Hı. Hı. Şunları şuradan. Hı. Şöyle keseyim. Ondan sonra yıkayacağım zaten arkadaşlar. Salata kesmesini bile bilmiyorum lan. Şunu ama ilk önce yıkayayım. Ya da şunu yıkasa mıydım ilk önce? Gaz. Şöyle yıkadım. Şöyle. Keselim.
Şu anda neyi düşünüyorum biliyor musun? Elimi yıkadım ya, kurulamadım ya. Ona baktım, bütün karılar böyle yapıyor. Elini kurulamadan ha. O yüzden şip şap şip şap şip şap yapıyorlar. Bundan sonra ben de böyle yapacağım. Elimi yıkıyorum, ondan sonra kuruluyorum. Yine yıkıyorum, yine kuruluyorum. Yani bundan sonra böyle. Bakıyorum kadınlar ne kadar hızlı. Hı. Şöyle bir tane de mısır yıkayayım da geleyim. Şöyle mısırı da döktük. Bunları da kaldıralım. Ay, andır kalasıca. Yapıştı yine. Andır. Sinir etti beni kız. Aa. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Abone ve like yaparsanız çok sevinirim.